Herkese merhaba. Bugün güne güzel bir gün bizim için. İbrahim Tezcan hastamız bir yıl önce şah damarında tümör nedeniyle opere etmiştik. Ee, daha sonra altı ay sonra bu sefer karaciğerinde başka bir olay çıktı. Çok şükür onun da başarıyla ameliyatını oldu. Şimdi kemoterapilerini oluyor. Bugün bize hem ziyarete geldi, değil mi İbrahim amca?
Evet.
Hem de e, son kontrollerini yaptık. Her şeyi tertemiz, her şey çok yolunda. E, tabii ki bu yolda özellikle kızının ve oğlunun çok büyük emeği var. Onlarla beraber bu kaderi hep pay-, beraber paylaştık. Hani biz sadece boyun tümörünü yaptık, hadi git kardeşim demedik. İstersen sen anlat sonraki gelişmeleri.
Ee, Evet, kesinlikle git kardeşim demediniz. Biz e, hastalığımız, bizim boyun tümörüyle ilgili olan hastalığımızda da alınamaz, masada kalır falan demişlerdi bize. Biz sizi bulduk, kardeşim buldu, geldik, size çok güvendik, hala da öyle. Ee, o ameliyatı çok başarılı bir şekilde atlattık. Burada sanki otelde ağırlanırmış gibi ağırlandık. Üçümüz, annem, babam, ben. Ee, doktorumuzdan çok memnunuz. Ee, yine işte diğer karaciğer ameliyatında bile e, yine çaresizdik. Kardeşimle geldik, Yusuf Bey dedik. Yusuf Bey bize yine kapısını açtı. Sağ olsun, bize yardımcı oldu sürecimizde. E, valla şu anda çok memnunuz. E, burası bizim ailemiz gibi, evimiz gibi.
Hep söylediğim bir şey var. Biz sadece ameliyat yapmıyoruz.
Evet.
Aslında kader paylaşıyoruz. Ve biz bir aileyiz, hem de koskocaman. Tezcan ailesi de bizim gerçekten iyi gününde ve kötü gününde beraber olduğumuz, kader paylaştığımız bir aile. İbrahim amca zaten bizim büyüğümüz. Anacığım zaten benim büyüğüm. Beni Facebook'tan ve Instagram'dan da takip ediyor. Kelimeleri yanlış yazıyor. Bazen de yazıyor kusura bakmayın diyor ama o kadar hoşuma gidiyor ki içten tam bir Anadolu kadını. İyi ki varlar, iyi ki varız. Hep beraber İnşallah e, İbrahim amcanın daha daha iyi günlerini göreceğiz.
Siz de, siz de iyi ki varsınız.
Hatta bir gün bizi inşallah misafir edecek sözü var.
İnşallah buyurun gelin,
Bekliyoruz,
Tamam mı?
bekliyoruz.
bekliyoruz her zaman.
Bekliyoruz.
Herkese iyi günler.
İyi günler.